Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle güzel bir yazma var, Cenk marka. Gri, pembe ve mor tonunda gülleri olan güzel bir yazma. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Oyamı hazırlarken şöyle göstereyim size yakından. Tığlama ile ilgili her şeyi daha önce YouTube'da paylaşmıştım. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza benim detaylarımı anlattığım video çıkacaktır. Faydalanmak isteyenler izleyebilirler. Her zaman yazmalarımı iki zincir çekerek tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Yazmamın kenarlarını tığlarken Altın Başak marka 2 numara yeşil ipimi kullandım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yazmamın içerisindeki yeşil tonunu birebir tutan bir renk. İçerisinde bulunan diğer renklere göre iplerimi de ayarladım. Altın Başak marka 80 numara, 85 numara mor. 85 numara mor kullanacağım. İçindeki mor tonu için. Altın Başak 91 numara pembe, pembe tonu için. Ve şöyle bir gri ipim var. Füme, Leylak marka, üzerinde füme yazan gri arkadaşlar. İplerim bu şekilde, bu renklerle güzel bir model hazırladım. Oyamı yaparken tercih ettiğim tığım benim 22 numara. Siz de 20, 21, 22 numara tığlardan dilediğinizi kullanabilirsiniz. Eliniz hangisine alışıksa, hangisine yatkınsa diyelim. Ben daha çok bu en ince uçlu olan 22'yi kullanmayı tercih ediyorum. Hemen başlayalım modelimizin yapımına. Modelin yapımı zor değil, gayet kolay. Çok da yazmamın desenine yakışacak diye düşünüyorum. Hemen başlayalım. Hemen yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Çimenimizi yapmaya başlayalım. Şöyle tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturdum. Burada arkadaşlar 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. 1, 2, 3 zincir çektim bir sonrakinden. 1, 2, 3 zincir çektim bir sonrakinden. Böyle 2-3 tane yapalım. Bu küçük çimenimizin üzerine geriye döneceğiz. Bu nedenle 5 tane falan yaparsak geri dönüş için gerekli mesafeyi bırakmış oluruz. Şu an benimki 4 tane oldu. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Bu şekilde yaptım. Burada şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. 8 zincirimle geri döndüm. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 1, 2 tane yuva var. 2 yuvadan, ikinci yuvanın bittiği sık iğnenin içinden şöyle ipimi tutturdum. Zincirimi tutturdum. Bir tane zincir çekiyorum üzerine. Tekrar örneğimin düz yönüne döndüm. Burada bir defa doluyorum. Hepsini birden çıkarak küçük bir trabzan yaptım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm.
Kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine iki defa doluyorum. İkişer ikişer. 3 kere de çıktım. Burada üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 2 defa doladım. Yuvamıza geldim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. 5 tane, bu 5. oluyor. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Burada 5 tane kirpikli trabzan yapmış olduk. Son trabzanımızdı bu. Şimdi aşağıya doğru arkadaşlar. İkinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. 7 tane böyle sık iğne yaptım. Hemen şöyle yuvadan tutturuyorum. Bu kısmını yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Örneğimin ters yönünü döndüm. Şurada kirpik yaptığımız 5 zincirden yeniden tutturuyorum 8 zincirimi. Bir zincir çektim, üstüne tekrar düz tarafa geçtim. 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 şöyle oldu. Üstüne 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Üstüne yine biraz ip saracağım. Geri dönüyorum ve bir sık iğne yapacağım. 2, 6 tane, 3, 4, 5, 6. Şöyle ön tarafta 5, ikinci kısımda 6 tane sık iğne yaptım. Aşağıya geçiyoruz yuvaya. Yine sık iğne ile 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. Şöyle oldu arkadaşlar yaptığımız yer. Beşinciyi tığ battığımızın altından yapıyorum. Bu şekilde oldu. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakinden giriyorum. Tığ battıda 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakinden 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakinden 3 boşluk oldu. Bu şekilde arkadaşlar 10 tane ilerleyeceğim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum, geri döndüm. Hemen tığ battının altından tutturuyorum. Yeniden 3 zincirimi çekiyorum. Bir sonraki tığ battıdan şöyle göstereyim, 5 tane oldu. 1, 2, 3 zincir. Bir sonrakinden 1, 2, 3 zincir. Yine bir sonrakinden Bu şekilde yaptık. Şöyle göstereyim. 2, 4, 6, 8, 9 bir tane daha yapacağım. 10 tane yapıyorum. İkisi üzerine geri döndüğümüzde aralıklarımız 8, 8 kalmış oluyor. Ona göre isterseniz bu aralığını arttırıp azaltabilirsiniz. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir geri döndüm. Örneğimin ters tarafını 1, 2 tane kutucukta boşluk bırakıyorum. İkincinin bittiği sık iğneden ben de sık iğne yaparak ipimi tutturuyorum. Bir zincir çektim üstüne. Örneğimin düz yönüne döndüm. Bir defa doluyorum. Hepsini birden çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bu şekilde. Bir defa doladım. Biraz yakınlaştırayım. Daha güzel görebilirsiniz aslında. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. İki defa doluyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. 3 kere de. Üstüne yine 5 zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Son defa iki kez doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne 5 zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. 5 tane kirpikli trabzan oldu. Hemen ikinci, üçüncü, dördüncü sık iğnelerimi yapıyorum. Beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, 8 tane yaptık. Şöyle düzeltiyorum. Bir tane yuvadan yaptık. Burada 8 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Geri döndüm. Bu şekilde tutturdum. Üstüne bir zincir çekip düz yönlü döndüm tekrar. Düz tarafta önce 5 sık iğne ile başlıyorum. 3, 4, 5, üstüne 5 zincir ve buradan 6 tane sık iğne ile tamamlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen geri kalan yuvaya da 4 tane yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Tığ battının altından da bir tane sık iğne yaptım. Böylelikle ikinci yuvamı da tamamladım. Ben bu sıklıkta yapıyorum çiçek yuvalarımı. Siz dilediğiniz şekilde aradaki mesafeyi açabilirsiniz. Ben hemen bir iki tane daha yuva yapayım. Sonra üst kısmını birlikte süsleyelim. Ben çimenimi biraz arttırdım arkadaşlar. Ben bu model için bu sıklıkta yapıyorum ama dediğim gibi siz dilediğiniz sıklıkta çimen aralığını yapabilirsiniz. Çimenimiz böyle ilerliyor. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde dolanıyoruz. Hemen şimdi üzerini süslemesine başlayalım. Ben pembe renkli ipimle başlayacağım. İlmeğimi oluşturarak hemen yapmaya başlıyorum. İlmeğimizi oluşturduk. Birinci yuvamızdan geldik. Şurada 5 zincir çekerek küçük bir yer bırakmıştık. Şöyle ipimi tutturayım, göstereyim iyice size. Buradan sık iğne ile yine ipimi buraya tutturdum. Burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Tığda kalan ilmeğim birinci ilmek. Zincirimin altından geçiyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden 3 oldu. 4 oldu. İlmeklerimi tığımın üzerine biriktiriyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane ilmeği bu şekilde zincirimizin üzerinde tığımıza topladık. Hepsini birden şöyle topluyorum, düğümlüyorum. Sonra kendi yuvasına yine 5 zincir çekerek yaptığımız yuvamıza sık iğne ile diğer taraftan tutturuyorum. Böyle oldu. Hemen şimdi tekrarlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. 10 zincirime 20 tane ilmek atıyorum. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yine 20 ilmeğimi tığımın üzerine topladım. Hepsini birden şöyle toplayalım, düğümleyelim sıkıca. Sonra yine kendi yuvasından sık iğne ile tutturuyorum. Bunu iyice sıkıştırıyorum arkadaşlar. Fıstık oyası daha sonra gevşerse çirkinleşiyor. Bu nedenle sıkı yapmaya çalışıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincirimi çektim. Aynı işlemi tekrarlıyorum. 20 tane ilmek dolduracağız zincirimize. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane ilmeğimi zincirimin üzerine biriktirdim. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum ve yine kendi yuvasına tutturuyorum sıkıca. Üstüne bir zincir daha çektim. Burada ipimi kesiyorum. Yaptığımıza bir bakalım arkadaşlar. Birazdan ben ipleri yakıp ütüleyip size göstereceğim. Şöyle fıstığımızı yaptık. Çimenimiz de bu şekilde. Şu ipimi arka tarafa alayım. Bu şekilde oldu. Şimdi ben diğerlerini de yapacağım. Ütüleyip sizinle son hali paylaşayım. Ben örneğimin diğer çiçeklerini de yaptım arkadaşlar. Bu şekilde oyamızı tamamlıyoruz. Şöyle de göstermek istiyorum. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğrafları Instagram'da Oya Hanım sayfamda paylaşıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Anlattığım sayılarla yaptığınızda sizinki de benimkiyle aynı olacaktır. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Herkese kolay gelsin.